Daha geçtiğimiz aylarda Alevilerin cemevinde bugünkü koruma tedbirlerine baktığımız zaman her alanda, her şekilde koruyalım dediğimiz başörtülü kadınımızı diğer tarafta ben de bu inançtayım diyen bir kimsenin
Hmm. Hmm. Bize de yirmi beş bin lira demişler.
insan hakları kararlarına, İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına rağmen anayasa gereği tanımamız zorunluluğuna rağmen hayır bu ibadetgah değildir diyebiliyoruz.
Bir dönüme, bir dönümüne yirmi beş bin lira demişler.
Neden? Çünkü bugünün egemenleri hukuku yorumlarken böyle yorumladığı için. Biz, biz hukuku evrensel hukuka uygun demokratik bir hukuk devletini oluşturmak zorundayız.
yirmi nasıl başkanım?
Bugün İngiltere'de İngiltere'de kanun yok, anayasa yok.
Hı hı.
Ama sistem tıkır tıkır işlerken biz neleri yazarsak yazalım, anayasanın, anayasa maddesinin geçerliliği bile kalmıyor.
He. E, Necati Başkanım, dönümüne yirmi beş bin lira verse iyi mi? Yani yirmi yirmi beş ver. He.
Bugün Cumhurbaşkanımız üçüncü dönem Cumhurbaşkanlığı olamaz keyfiyeti var demesine rağmen bütün hukuk hocalarının hayır ben üçüncü dönem değil ikinci dönem dediği zaman bunu tartışılabilecek, karar verebilecek, baskı altında olmayan bir bağımsız kuruluş yok.
İyi, tamam. Tamam. Hı hı, hı hı. He. İyi yani. Yol ayak. Anladım.
Yani bugünün egemeni böyle dediği zaman o öyledir. Tarafsızlık yemini eden Cumhurbaşkanımız dünyanın en taraflı Cumhurbaşkanı olduğu zaman sen niye anayasa hükmüne uymuyorsun diyebilecek denetleyici bir güç yok.
Anladım. Anladım başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Sağ olun. Sağ olun. Hürmetinize ararım.
Yani bugünün egemeni ya da egemen sınıfı yine siyaset alanını, meclisi, yargıyı, yasamayı vesayet altına almıştır.
Allah razı olsun. Ararım ben sana başkanım. Sağ ol. Hatırım vardır senin. Görüşmek üzere. Sağ ol.
Geçmişteki mağduriyetler yerine başka mağduriyetler ortaya çıkmıştır. Şimdi bu yirmi dördüncü madde ve kırk birinci maddedeki konu Cumhuriyet Halk Partisi liderinin bir kanunla bunu dilerseniz şu haliyle tam güvenceye alalım demesinden kaynaklanmıştır. Ve gerçekten, gerçekten birçok arkadaşımız ifade etti, Türkiye'de böyle bir sorun kalmamıştır diye. Biraz önce de söylediğim gibi kısıtlayıcı hiçbir hüküm yoktur zaten. Sadece bazı yine yargı organlarının üzerindeki vesayet nedeniyle aldığı yanlış kararlardan, yanlış yorumlardan çıkmış yorumlar vardır. Hiçbir hukuk, hukuk kuralında bizim bunu engelleyici şey yok. Ama belli ki, belli ki Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu, siz gelirseniz yeniden bu yasaklar mı gelir endişesine karşı helalleşme çerçevesinde muhafazakar kesimle de hayır ben samimiyim, gerekirse kanuna bağlayalım gibi bir adım atmıştır. E şimdi bunun karşısında siyaset yapılmıyorsa,
Bulduk mu?
Kolluk Bey.
Anayasa hükümlerini çok rahatlıkla öteleyen bir iktidar, üç ay seçimlere kalmışken ben şu anayasayı bir, bir güzel düzelteyim dediğinde doğrusu muhalefeti ikna etmesi kolay değildir.
Kolluk Bey.
Ama buna rağmen, buna rağmen bakın karşınıza partiler yirmi dördüncü maddede gerçekten muhafazakar çevrede hala kaygı ve kuşku, endişe varsa gelin bunu düzeltelim diyebilmektedir. Böyle bir iyi niyetle benim partim İyi Parti çıkmıştır, demiştir ki şu düzenlemelerle, düzeltmelerle sizin bu anayasa teklifinize evet diyelim. Bunun yanında hiç, hiç orta yerde yokken Medeni Kanun'da ve Nüfus Hizmetleri Yasası'nda bunlar çok açıkça belliyken geleneklerimizde ve aile kavramında böyle bir tehlike, yakın tehdit hiçbir şeyde yokken, bir tek bile başvuru yokken böylesine önemli bir konunun yanına bunu da takıp bunu da anayasaya yazalım demek kadar saçma bir şey olamaz. Böyle bir şeyle toplumu bu kadar bu kadar sorunun ve zorluğun içinde bunlarla meşgul etmek kadar da saçma bir şey olamaz. Eğer gerçekten madem ki Cumhuriyet Halk Partisi lideri böyle bir teklifte bulundu, Cumhurbaşkanımız da böyle bir karşı teklifle daha da genişletelim, güçlendirelim dedi. Gerçi bir şey güçlenmiş olmuyor bizde. Dediğim gibi anayasa hükümlerine uyma diye bir şey yok zaten. Hatta terfi eden hakimler var. Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayan, İnsan Hakları Mahkemesi'ne kararlarına uymayan kişilerin terfi ettirildiğini de görüyoruz. Demek ki sorun yasalarda değil, zihniyette ve bir demokratik devlet yaratamadığımızda.
Başkanım.
Bugün demokratik bir devlet yaratabilsek birbirimizi hem çok daha iyi anlarız, hem kampların, kamplar arasındaki bu perdeler kalkmış olur.
Ha, es- estağfurullah. Seni aradıydım ee, ama esas konuyla ilgili bir önceki başkanımız, Necati başkanımız bilgi sahibiymiş. Daha sonra onu aradım.
Sorunlu kesimler, kesimlerimizin, sorunlu insanlarımızın, topluluklarımızın sorunlarını anlayarak, çözerek şu meclis çatısı altında ben hala iddia ederim, çözemeyeceğimiz hiçbir sorun yoktur.
Nasılsınız, iyi misiniz başkanım? Allah iyilik versin. Çok şükür. Allah razı olsun. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun. Yo, hallettik meseleyi. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ama neden çözemiyoruz? Yeterli demokrasi anlayışımız, yeterli insan hakları kavramımız yok ve o kamplar, bu benim kampıma ben bunları sağlarım ama diğer kampa böyle kuşkulu bakarım.
Ya orada bir e, hobi bahçeleri şeklinde bir arazi varmış da onu soracaktım. Onu da e, bilgi verdi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Hatta potansiyel suçlu gibi bakarım.
Estağfurullah. Arzumuz olur. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Anlayışımız yüzünden biz bu güzelim toplumu maalesef bir türlü huzurlu kılamıyoruz.
Olsun. Canın sağ olsun başkanım. Görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Oysa devletin görevi daha en başta toplumun huzur ve refahını sağlar yazar.
Uh.
E bizde hangi iktidar, hangi devlet bu toplumun bütün halinde, sözlerimizin dışında, biriz, bütünüz, beraberiz sözlerinin dışında gerçekten bu toplumun tümüyle kavrayarak, bütün kampları tek kamp sayarak refah ve huzurunu ben kırk yıllık siyasi hayatımda gözlemlerim. Daha bu yolda bir adımımız yok. Demokratikleşme konusunda yeterli bir adımımız yok. Ama bakıyoruz, çağdaş toplumlar, evrensel hukuka uygun, demokratik, gelişmiş toplumlar hukuk bile yazmadan, yasa bile yazmadan, metin dahi yapmadan, Japonya'ya biliyorsunuz bir galip ülkenin anayasasıyla idare edilirler. İngiltere'de anayasa bile yok. Biz şunu da yazalım, bunu da yazalım derken Türkiye'deki bizim anayasadaki laf kalabalıklarından kaç tane darbe gerekçesi yaratıldı? Her darbe bizim şu anayasadaki şu maddelerden, şu yazıdan, şu lafzından darbeyi çıkarmışlardır. Darbe yapılmıştır. Her darbede devleti güçlendirerek toplumu zayıf düşürmüştür. Siyaset alanını daraltmıştır. Ve AK Parti'nin kapatılması da yine anayasada bulunan birkaç cümleden çıkarılarak o partiyi kapatıyorum denmiştir. Şimdiki önümüzdeki süreçteki kapatma davalarında göreceksiniz yine gerekçeleri anayasadan, oradan buradan bulan baskı altındaki hakimler, savcılar bunlardan yararlanarak gerekçe uyduracaklardır. yirmi bir anayasasında kalabalık yoktur. Ama Türkiye mucizeler yaratmıştır. Bir devlet yaratmıştır, bir cumhuriyet yaratmıştır, bir anayasa yapmıştır ve az o on on bir maddeyle şeyleri saymazsak bir yerel yönetimlerle ilgili on on bir maddeyle mucizeler yaratmıştır. Biz onu da yazalım, bunu da yazalım, bunu da anayasaya koyalım. Biz zihniyetlerimizi değiştirmeliyiz, insanların özgürlüğünü tanımalıyız ve partiler, siyasi partilerin siyaset alanını genişletmeliyiz ve birbirimizi daha anlayışla kavramalıyız. Siyaset yapıyoruz diye hele şimdi referandumu tercih etmez misiniz? Veyahut da Cumhurbaşkanımız tercih etmez mi? Çok tercih eder. Ama ne kadar ne kadar yazıktır ki temel haklar referandum konusu olamaz. Diyelim ki referandum yaptık. Hayır çıktı. Kadınların başını mı açacaksınız? Peki hayır çıktı. L G B T'lere evlilik müsaadesi mi vereceksiniz? Bunlar referandum konusu olur mu? Anayasa konusu olur mu? Ben diyorum ki sonuç olarak fazla uzatmak istemiyorum. yirmi dördüncü maddede partimizin Teklifi son derece anlaşmaya uygun ve gerçekten muhafazakar çevrelerin bu konuda endişesi hala devam ediyorsa onların bu şeyini bitirelim. Partilerin bu konuda tartışmalarını bitirelim. Önümüzdeki seçim döneminde gerçek sorunlara eğilelim. Onu çözmeye gayret edelim. Öbür konu kırk birinci konuda ise Türk geleneğinin aile yapısının bu kadar sağlamlığı varken yok efendim sağlam değil çürüktür.
Göstereyim.
Bunlara karşı tehdit ve tehlikeye karşı bir önlem alalım yazalım. Bunlar onu yaz bunu yaz. Bunlar kendimizi kandırmak, oyalamaktan başka bir şey değildir diye düşünüyorum. Çok vaktinizi aldıysam özür diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, bir, bir iki cümle etmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum.